Evet. Yani, eee, velev ki on dört Mayıs bir seçim tarihi olsun, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu söylemiş olsun.
Evet.
Eee, çünkü ısrarla A K P de M H P de, eee, seçimlerin haziran ayında yapılacağını, tam zamanında yapılacağını söylemişlerdi.
Evet.
Biz de sizinle uzun uzun bunları konuşmuştuk.
Evet, evet.
Eee, şimdi, eee, erken seçim yapmıyoruz da seçimleri öne alıyoruz, eee, gibi söylemleri var. Eee, bunun anayasada bir yeri var mı? Seçimler öne alınır mı anayasaya göre?
Eee, şu an yürürlükte olan anayasamız, eee, yetmiş yedinci maddesinde, eee, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerekse Cumhurbaşkanı'nın görev süresinin beş yıl olduğunu düzenliyor. Bu ana, ana kural, temel kural. Dolayısıyla bu hükmü dikkate aldığımızda normal seçim takvimi Haziran iki bin yirmi üç ve seçim mevzuatını dikkate aldığımızda da son seçimler yirmi dört Haziran iki bin on sekizde yapıldığı için, e, ona en yakın olan pazar günü oy verme işleminin yapılacağı gün on sekiz Haziran iki bin yirmi üç olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Anayasa yüz on altıncı maddesinde istisnai bir hükme yer vermiş. Bu maddenin başlığı seçimlerin yenilenmesi. Yani anayasa seçimleri öne alma, erkene alma gibi bir kelime kullanmıyor. Seçimlerin yenilenmesi kavramını kullanıyor ve madde birinci ve üçüncü fıkralarında yenileme yetkisini Türkiye Büyük Millet Meclisi yönünden hükme bağlıyor. İkinci fıkrasında Cumhurbaşkanı yönünden hükme bağlıyor. Birinci fıkraya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üçüyle, e, seçimlerin yenilenmesine karar verir. Bu karar üzerine gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi gerekse Cumhurbaşkanı'nın seçimleri birlikte yapılır. Maddenin üçüncü fıkrası ise şunu söylüyor. Eğer Türkiye Büyük Millet Meclisi bu kararını Cumhurbaşkanı'nın ikinci döneminde alacak olursa o takdirde ikinci dönemindeki Cumhurbaşkanı için üçüncü bir kez daha aday olma hakkı doğar. Bu çok tutarlı bir hüküm. Neden çok tutarlı bir hüküm? Çünkü meclis yenileme kararını verdiğinde sadece kendi seçimleri yenilenmiş olmuyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı'nın da seçimleri yenilenmiş oluyor. Dolayısıyla anayasamız bir Cumhurbaşkanı'nın sadece iki kez seçilebileceği hükmüne yer verdiği için yüz birinci maddenin ikinci fıkrasında meclis bu yetkisini kullandığında aslında Cumhurbaşkanı'nın görev süresini kısaltmış olacaktır. Haliyle meclis pek de gerekli bir sebep yokken bu kararı verirse Cumhurbaşkanı yönünden ortaya çıkan o görev süresinin kısalması ihtimali bertaraf edilsin diye böyle istisnai bir hükme yer verilmiş. Ama bakın anayasa ikinci fıkrasında yüz on altıncı maddenin Cumhurbaşkanı'nın seçimleri yenileme yetkisinden söz ederken Asla üçüncü bir adaylıktan bahsetmiyor. Neden? Çünkü bu iradeyi açıklayacak olan Cumhurbaşkanı'nın kendisi ve ikinci dönemindeyken bu kararı vermek istemiyorsa hiçbir şey onu bu karara zorlayamaz. Çünkü anayasamıza göre Cumhurbaşkanı bütün yetkilerini tek başına kullanmaktadır. Ve yüz on altıncı maddenin ikinci fıkrası da aynen şöyledir. Cumhurbaşkanı seçimleri yenileme kararını verdiğinde Cumhurbaşkanı ve meclis seçimleri aynı anda yapılır. Şimdi bütün bunları toparladığımız zaman sorunuzun cevabı şu: anayasa erken seçim veya seçimlerin öne alınması gibi değil, seçimlerin yenilenmesi şeklinde bir kavrama yer vermekte ve bu kavram çerçevesinde de tablo çok açık ve net.
Hı.
Sayın Cumhurbaşkanı eğer seçimler normal takviminde yani on sekiz Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü yapılırsa üçüncü bir defa daha aday olamaz. Eğer Cumhurbaşkanı kendisi seçimleri yenileme kararını verirse ve seçimler yenilenmiş olarak farklı bir tarihte yapılırsa Sayın Cumhurbaşkanı üçüncü bir defa daha aday olamaz. Ama eğer bu kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üçüyle yani üç yüz altmış milletvekilinin evet demesi yoluyla verecek olursa Sayın Cumhurbaşkanı için üçüncü bir defa daha aday olmak mümkündür.
Eee